Başkan Güler'in “Düşünen, Üreten, Yarışan Ordu” felsefesinden esinlenen Perşembeli kadınlar, kurdukları kooperatif çatısı altında birleşerek yöresel ürünlerden elde ettikleri sıra dışı lezzetlerle ekonomilerine katkı sağlıyor.
Bugün Perşembe Kadın Kooperatifi'nin değerli üyeleriyle beraberiz. Çok güzel ürünlerini bizlere tanıttılar. Ben şahsen çok memnun kaldım. Ürünler deyince önce belki ilginç gelecek. Burada kivi dolması var. Gördüğünüz gibi kivileri Gönül Hanım doldurmuş iç pilavla, fıstıklı, üzümlü, gayet güzel bir halde. Kapakları da üstünde, kabuğuyla beraber de yenebiliyor. Bu da kivi ekşisi. Zannediyorum bu belki de Perşembeye has, belki de dünyada ilk defa <laughs> oluyor kivi dolması.
Perşembeye has bir ürün. Aynen.
Ayrıca burada kivi lokumu yapmışlar. İşte fındıklı kurabiyeleri var.
Sadece fındıklı, perşembe.
Ondan da evet, sadece fındık, perşembe fındıklı, perşembe gayet güzel.
Evet.
Ayrıca burada hurma kuruları var.
Hurma kurumuz,
Efendim, elma kurusu ve limon kurusu var.
elma kurumuz, limon,
Burada hurmanın pekmezi var. Burada ayrıca taflan var.
Taflan reçeli.
Bizim Ordu'ya mahsus, bilmeyenler için
marmelatı.
Evet.
kara yemiş.
Taflan marmelat.
Gayet güzeldir taflanın marmelatı. Bu da kendi portakallarından ürettikleri portakal reçeli.
Uğurlu.
Böylece kendi ayaklarının üstünde duran kadınlarımıza bir iftihar ediyoruz.
Evet.
Kooperatifçilikte de onlara destek oluyoruz. Hem ekonomiye katkıda bulunuyorlar hem de ürünlerimizi ve Karadeniz'in, Perşembe'nin o güzel ürünlerini böylece halkımıza tanıtmış oluyorlar.
Evet.
Ben bu vesileyle kendilerini tebrik ediyorum.
Sağ olun. Ordu'da ilk kurulan kooperatiflerden bir tanesi biziz. İlk önce kurulan kooperatif yaklaşık Ocak ayında, geçen sene Ocak ayında kurulduk kısmet olursa. Ocak ayından itibaren deneme ürünlerimize başladık. Bu tesiste aklınıza gelebilecek bütün sebze ve meyveleri işleyebiliyoruz. Pekmezinden tutun eriştesine varana kadar kurutabiliyoruz.